Herkese selam, sevgiler, keyifli seyirler dilerim. Yepyeni bir yol videosuyla siz değerli dostların karşısındayım. Güzergahımız Bartın Amasra yolu. Süper manzaralı bir yolu birlikte keşfedeceğiz. Şu anda Bartın'ın şehir merkezinin içinden çıkıp Amasra yoluna girmeye çalışıyoruz. Batı Karadeniz bölgesinde yer alan Bartın, bin dokuz yüz doksan bir yılında Zonguldak'tan ayrılarak il statüsü kazanmıştır. Bartın'ın nüfusu yaklaşık iki yüz sekiz bindir. Bartın, Karadeniz, Kastamonu, Karabük ve Zonguldak illeri ile komşudur. Evet, gördüğünüz gibi şehir içinden Amasra yoluna çıkmaya çalışıyoruz. Yüz ölçümüne baktığımız zaman iki bin yüz kırk üç kilometre karedir. İl merkezi deniz seviyesinden yaklaşık olarak yirmi beş metre yüksekliktedir. Evet, gidişli gelişli duble bir yoldan seyahatimiz devam ediyor gördüğünüz gibi. Bartın'ı bitirip Amasra'ya doğru yola çıkmaya çalışıyoruz. Bartın ormanlık alanları dağlar ile bilinir. En önemli dağlar arasında Aladağ, Kocadağ ve Karadağ sayabiliriz. Doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle dikkat çeken Bartın, orman bakımından oldukça zengindir. Ve büyük bir kısmı Küre Dağları Milli Parkı sınırları içerisinde yer almaktadır. Bartın Çayı, Türkiye'de üzerinde taşımacılık yapılan tek akarsudur ülkemizde. Bartın'da Karadeniz iklimi hakimdir. Yazları sıcak, nemli, kışları ise ılık, yağışlı geçer. Kar yağışı nadirdir ve uzun süre kalamaz. Ekonomisine bakıyoruz. Tarım ve hayvancılık ve ormancılığa dayanmaktadır.
Evet sevgili dostlarım, bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bartın il merkezini arkamızda bırakarak Amasra'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi duble bir yolda hareketimiz devam ediyor. Yolculuğun başlangıcında Bartın'ın yeşil doğası sizi karşılar. Yol boyunca ilerlerken ağaçların arasından süzülen güneş ışıkları ve kuş sesleri eşliğinde huzur dolu anlar da yaşayabilirsiniz. Bartın'ın eski Amasra antik yolu keskin virajlarla macera severlerin rotası olmakla birlikte yolun en dikkat çekici noktalarından biri eşsiz Amasra manzarasıyla Bakacak Tepesi ve Roma dönemine ait Kuş Kayası yolu anıtıdır. Bu anıt kayaya oyulmuş insan ve kartal figürleriyle dikkat çeker ve Roma lejyonerlerinin gücünü de simgelermiş eski yolda bu bilgiler arkadaşlar. Biz şu anda yeni yoldan gidiyoruz. Eski yola girmeyeceğiz. Yeni yoldan direktmen Bartın merkeze ilerleyeceğiz. Evet sevgili dostlarım, eğer maceralı bir yolculuk yapmak istiyorsanız sağdan gidebilirsiniz. Eğer duble yoldan gitmek istiyorsanız da bu yolu takip edebilirsiniz.
Bartın Amasra arasında yeni yol iki bin yirmi bir yılında yapılmış olup yeni yol tünelleri, köprüleriyle sürücülere daha güvenli, konforlu bir seyahat imkanı sağlamaktadır. Evet, gördüğünüz gibi rahat, düzgün, güvenli bir yoldan ilerlememiz devam ediyor. Bu yeni yol sayesinde dar ve virajlı eski yolun yerini geniş, düz bir yol alıyor. Bartın ve Amasra arasında seyahat süresi yaklaşık on beş dakika kısalarak Amasra'nın tarihi ve doğal güzelliklerine daha hızlı ve kolay ulaşım imkanı sağlamaktadır. Evet, bazen sizi yolla baş başa bırakıyorum. Doğanın ve çevrenin, manzaranın keyfini çıkararak yolu takip edebilirsiniz. Eğer dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi, eğer daha maceralı bir yol rotası istiyorsanız eski yolu takip ederek Kuşkayası yolundan Amasra'ya inebilirsiniz. O yol üzerinde de yapılmış anıtları ziyaret edip onları da görme imkanını sağlayabilirsiniz. Evet, yolun keyfini çıkarabilmeniz için bazen yolla sizi baş başa bırakıyorum sevgili dostlarım. Ee, bu arada yol sever dostlarımın kanalıma abone olmasını, yorum yapmasını ve paylaşmasını lütfen unutmamaları gerektiğini tekrar buradan uyarıda bulunuyorum. Kış mevsiminde olduğumuzdan dolayı yollar gerçekten şu anda çok sakin, sessiz. Hemen hemen tek tük araçlar geliyor, bizi karşılıyor veya yanımızdan geçiyor, biz geçiyoruz. Ama özellikle sezon sonu, yani yaza doğru, yazın okulların tatil olduktan sonra bu yollar gerçekten çok yoğun oluyor ve bu yolların da zaten duble yol ama yine de virajlı yollar. Dolayısıyla arkadaşlar bu yolda eğer seyahat ederseniz lütfen çok dikkatli olalım. Özellikle sezon açıldığı zaman, tatil sezonu açıldığı zaman kalabalık çok çok artıyor ve trafik inanılmaz bir karmaşaya dönüşüyor. Özellikle Amasra girişi ve çevresi araç yoğunluğundan arabanızı park yapacak yer bile bulamıyorsunuz. Daha önceden otelinizi veya kalacak yerinizi ayarlamışsanız e, lütfen onlara telefonu açarak e, nasıl ulaşacağınızı, nereden geleceğinizi, hangi kestirme yollarının olduğunu otel sahiplerinden öğrenebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık e, kaç dakikadır yoldayız? on dakikanın üzerinde bir yoldayız. Yolda hiçbir araca rastlamıyoruz. Tamamen bomboş. Bu sizi yanıltmasın. Kış mevsiminden dolayı burası çok sakin ve yalnız. Özellikle yazın e, bu yollar çok çok kalabalık oluyor. Evet, biz buradan gördüğünüz gibi sağa sapacağız. Bu yol aynı zamanda soldaki yol Sinop yolu. Bartın Sinop arasındaki yolculuk yapmak isteyenler yoldaki sol şeritten devam edirler. Biz sağdan devam edeceğiz. Birazdan yanılmıyorsam tünelden geçtikten sonra Amasra'yı üst taraftan kuş bakışı görmeye çalışacağız. Bu tünelde dediğim gibi çok yakın bir zamanda yapılarak bu yolu oldukça kısalttı. Evet, şu anda o dediğimiz, bahsettiğimiz tünele geliyoruz. Tünelin uzunluğu yaklaşık olarak bin küsür metre olması lazım. Evet. bin yüz metreymiş. Tünelin içine girdik. Bu tünel e, Bartın Amasra arasını oldukça kısalttı. Eskiden dediğimiz gibi Kuşyakası yolundan takip ettiğimiz için o yolun çok kalabalık ve virajlı oldu, ol, oluyordu. Dolayısıyla ciddi trafik kazalarına sahne olabiliyordu. Dolayısıyla bu yol bizi biraz daha rahat ettirdi. Ama maalesef yaz dönemi, sezon açıldığı zaman, tatil sezonu açıldığı zaman yine de araçla Amasra'ya gitmek oldukça çileli ve yorucu olabilir. Aracınızı park edecek yer bulamayabilirsiniz. Ona göre baştan önleminizi alın, irtibatlarınızı ona göre sağlayın. Evet, denizi gördük. Sağda gördüğünüz gibi denizi görebiliyoruz. Evet, zaten Amasra merkeze çok az bir yolumuz kaldı. Amasra'ya yaklaştıkça denizin kokusu, dalga sesleri bizi karşılıyor şu anda karşımızda. Amasra tarihi ve doğal güzellikleri ile ünlü bir sahil kasabasıdır. Burada Fatih Sultan Mehmet'in Lala, Çeşmi Cihan bu mu ola, dünyanın göz bebeği dediği manzarayı izleyebilir, tarihi kaleleri ve müzeleri ziyaret edebilirsiniz Amasra'da.
Evet, tek tük araçlara rastlıyoruz. Özellikle şu anda Amasra'dan geri dönüş var. Gidiş hemen hemen yol tamamen boş gibiydi. Belki de bize rastlamadı. Bizim gittiğimiz bu saate rastlamadı. Evet, videonun da sonuna yavaş yavaş yaklaşırken Bartın Amasra yolu sadece bir yolculuk değil, aynı zamanda bir keşif ve huzur dolu bir deneyim yaşatacaktır size. Her adımda tarih ve doğa ile iç içe olmanın da keyfini Amasra'da çıkarabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, yakında Amasra merkezi şehir turu ve Bartın şehir merkezi turlarında kanalımda izleyebilirsiniz. Videonun sonuna yaklaşırken kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım. Tepelerden aşağıya Amasra'ya doğru yavaş yavaş iniyoruz. Geliş trafiği oldukça yoğun gördüğünüz gibi. Şu anda Amasra ilçe sınırları içerisindeyiz. Tabelasını da gördünüz. Yine çok güzel, harika bir yoldan aşağı iniyoruz. Manzaralı bir yolculuk dediğim gibi. Birazdan videoyu sonlandıracağız. Bundan sonra yeni yol bitecek. Şehir merkezinin içine doğru yavaş yavaş gireceğiz. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar, yazın özellikle tatil sezonunda buraya gelince mutlaka gerekli bilgileri topladıktan sonra buraya yola çıkın. Özellikle tatilciler ve hafta sonu bu yolun, gördüğünüz yolun sağlı sollu arabalar park ederek insanlar şehir içine giremediklerinden dolayı arabalarını buralarda bırakıp şehir içine yürüme inmeye çalışıyorlar yoğunluktan dolayı.
Hemen buradan sağa girip şehir merkezine intikal edeceğiz. Selam ve sevgilerimle keyifli seyirler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.